Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Yapımı da oldukça kolay bir model anlatacağım. Beğeneceğinizi umut ediyorum. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Yeni ipimiz ve yeni rengimizde şöyle gördüğünüz gibi çok hoş bir renkle karşınızdayım. Yani numarasını isterseniz hemen onu da verelim arkadaşlar. Alize Angora Gold serisinin bir rengi. Şöyle gördüğünüz gibi numarasını vereyim arkadaşlar. Color yüz kırk dört, diğer şu yazı numaraları verdikten sonra şurayı verdikten sonra aynı renge ulaşabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold serisinin ipi. Ee, çok güzel bir rengimiz. Modelimiz de çok güzel oldu bu rengimizle. Şöyle hemen tığımızı da göstereyim arkadaşlar. üç numara bir yetmiş mimi her zamanki kullandığım tığım. Tabii ben bunları kullanıyorum diye bunları da yapmak zorunda değilsiniz. Ben size küçük bir model anlatıyorum arkadaşlar. Siz bu modeli yapacağınız iplerle istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Yelek, hırka, bluz, çanta, süveter, battaniye, istediğiniz şekillerde bu modeli değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu modelimizde çanta bile olur. Güzel de olacağını düşünüyorum. Duruşu falan çok hoş. E, tabii çanta bir çanta kullanacağınız bir iple yapabilirsiniz. İçine astar dikip harika bir model olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz hemen geçelim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir bu arada arkadaşlar. Ee, sizin beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok önemli. Ne kadar beğeni, yorum o kadar öne çıkmamıza destek oluyorsunuz arkadaşlar. Sizden ricamız abone olup beğeni ve yorum yapmanız. E, fikirlerinizi so- söylemeniz. E, tabii her şeyi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. E, beğenmek zorunda değilsiniz. Size kalmış bir şey. Beğenirseniz de beğenme tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen geçişimizi yapalım. Modelimiz beşin ve katları olaraktan değerlendireceğiz. beşin katları olaraktan yapacağız. Yani zincirimizi o şekilde çekeceğiz arkadaşlar. Küçük bir şekilde anlatacağım. Ee, ben üç modellik anlatacağım arkadaşlar. Ondan sonrasını siz istediğiniz boyutlarda ölçülerle yapabilirsiniz. İpimizde modelimize sayı ölçü vermiyorum arkadaşlar. beşin katları olaraktan bedeninizi ölçerekten yapabilirsiniz. İpimizi sabitliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten sabitledim. Dediğim gibi küçük bir model anlatacağım. Bu modelimi e, siz istediğiniz şekillerde değerlendirebileceksiniz. E, bir, iki, üç, dört, beş. Bir modelimiz. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle şu kadarcık, hatta bir tane daha yapalım. Yeterli olacak arkadaşlar. Şimdi e, modelimizi yaptım. Bir tane de fazladan çekiyorum. Bakın. Hemen bir sonrakine batıp Sık iğne yapıyorum. Hemen diğerine geçiş yapıyorum. Sık iğne. Bakın üstünü almıyorum tığımın. Zincirimin içine batıyorum. İlmeğimi alıp çekiyorum. İkisini bir kapatıyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Ve tekrardan gördüğünüz gibi sadece zincirlerimizin içine batıp ilmeğimizi çekip şöyle gördüğünüz gibi modelimizin kurulumu için taban hazırlıyorum. Tabii ben sık iğne yaptım. Siz bunu istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Sık iğne, yalancı trabzan, ikili trabzan üzerine de yapabilirsiniz. Etolşal şeklinde de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Direkt zincir üzerine de yapabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Ben e, sık iğne üzerine başlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde ilerleyelim. Sıra sonuna kadar modelimiz küçük olduğu için durdurma gereği duymadım arkadaşlar. Her birinin tepesine batıp bakın sık iğnelerimizi yapıyoruz. Her bir zincirimize batacağız. Dediğim gibi sık iğne, zincirlerinizi fazladan çekin siz arkadaşlar. Sık iğneleri yapınca yapacağınız ölçüye geldikten sonra kalan zinciri kesebilirsiniz. Ee, sayı vermiyorum çünkü farklılık ipin ve tığın her şeyin örülüş farkından bile farklılık gösterebiliyor. Sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi adet zincirimi çektim. Bu zincirimizin dibindeki yere hemen bu zincirimizin bitişi bakın. Buraya batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi adet zincirimi çektim. Bunu şimdi dibine batmıyoruz arkadaşlar. Sadece ilk baştakine dibine batıyoruz. Diğerlerini hemen bir sonraki sık iğneye, bakın buraya batmıştık. Buradan yukarı çıktık. Şimdi bir sonraki sık iğneye batıyorum. Üstüne almadan ilmeğimi çekiyorum, kapattım. İkinci gördüğünüz gibi şöyle ikinciyi uyguladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şimdi ikinciye batıyorum bakın. Bir sonraki sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Hemen bir sonrakine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Kaçıncı modelimizi yaptık? bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane yaptım gördüğünüz gibi. Bu bir modelimiz ediyor arkadaşlar. beş tane zincirli oluşturduğumuz işlem bir model ediyor. Şimdi ikinci modelimiz için devam ediyoruz. Arada geçişler falan yok. Her birine aynı işlemi uygulayacağız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Hemen aşağıya indim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on, on yedi. Hemen alta indim. Bu şekilde sıra sonuna kadar arkadaşlar yapmamız gereken işlem bu. E, yuvalarımızı hazırlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları yapalım arkadaşlar. E, sıra sonuna kadar. Ondan sonra bir üst sırada toplamayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar işlemimizi gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi çiçek gibi oldu. Şöyle bu etrafı aynı sanki kenar yelek modeline benzemiyor ya da battaniye başka bir modele benzemiyor gibi. Şimdi böyle durduğuna bakmayın. Hemen işleme geçelim. Doğrulacak şimdi bu eğimimiz. Bu yuvarlak duran kısmımız şimdi doğrulacak arkadaşlar. beş beş olaraktan ayarladım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş olaraktan ayarladım. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşer tane yaptık arkadaşlar. beşin katları olaraktan zincirimi çekmiştik. Ayrıyeten bir tane çekmiştik. Şimdi ise yapmamız gereken işlem bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet zincirimi çektim. Modelimi elimde çevirdim. Gördüğünüz gibi. Burada modelimizi alış şeklimiz, bakın beş tanesini alacağız. yedi tane zincirimi çektim. Bakın aldım. Hemen şöyle geriden alaraktan düz durması, hepsi aynı şekilde durması için bu şekilde. Kesinlikle böyle önden almıyoruz çünkü dönüyor arkadaşlar, bakın. Yani şöyle arkadan doğru alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane aldım bakın gördüğünüz gibi. Şimdi yapılması gereken işlem Hepsini bir çekiyorum. Bunu bir tane olaraktan saydım. bir. Şimdi aynı yere tekrardan giriyoruz. Şöyle parmağımızla düzeltelim arkadaşlar. Aynı yere tekrardan ikinci. üç, dört ve beş tane yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir sonrakine geçiş yapıyorum. Hiç zincir çekmeden bakın arkadan bir, iki, üç, dört, beş tane aldım. Kapattım. Bu bir olaraktan sayıyoruz kapattığımızı. Hemen aynı yere giriyoruz. Şöyle ara kısmını açıp iki, üç, dört, beş. Bakın ikinciyi yaptım. Hemen bir, iki, üç, dört, beş taneyi alıyorum. Bir tık hızlanıyorum arkadaşlar burada. Şimdi aynı yere, burada dikkat etmemiz husus, bir kere battık ya, orayı kesinlikle karıştırmıyoruz. Hep aynı şekilde şöyle açaraktan iki, üç, dört, beş. Püf noktamız bu arkadaşlar. Bakın üç tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bunu da hızlı bir şekilde yapalım. Birinciyi kapattıktan sonra içini şöyle elinizle düzeltiyorsunuz. Zaten belli oluyor. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde modelimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Son bir, iki, üç, dört, beş. Kapattım. İki sıradan oluşan bir modelimiz. Bir sırada az önceki gibi zincirlerden yapacağız. Diğer sıramızı bu şimdi yaptığımız kapatma. üç oldu. dört, beş. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane yapmıştım. Şimdi bir üst sırada nasıl olacağını göreceğiz. Onun için yapmamız gereken işlem e, nasıl kurulacağı hakkında hemen onu geçiş yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Ben on yedili çalıştım. Tabi siz arkadaşlar daha uzun durmasını istiyorsanız yirmili falan çalışabilirsiniz. Zincir, ya, modelinizin uzunluğunu zincir sayısıyla ayarlayabilirsiniz. Burası size kalmış bir şey. on yedili tercih ettim. Direkt ilk başlangıcımızda on yedi tane çektiğimizin hemen dibine İlkini dibine batıyoruz. Diğerlerini bir sonraki sık iğneye. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi. Hemen bir sonrakine bakın. İlkini aynı yere battım. Diğerini bir sonraki sık iğneye. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Hemen bir sonrakine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on yedi. Bir sonrakine on yedi tane yaptım. Ee, beşli olaraktan çalıştım ben. Tabii siz daha ince olmasını istiyorsanız üçlü ya da dörtlü çalışabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Bakın şimdi zaten modelimizin diğerine geçmiş oluyoruz. Bunda da hiç zincir çekmeden, yani atlama falan bir şey yapmadan aynı şekilde bir, iki, üç, sekiz, dokuz, on, hemen bir sonrakine geçiş yapıyoruz. Bir sonrakine geçişimizi yaptık. Bu şekilde yani birinci sırada ne yaptıysak aynısını yapıyoruz. Ben sıra sonuna kadar gideyim arkadaşlar. Şu kalan üç taneyi de yapalım. E, dönüşte bir kere daha toplamayı göstereyim. Ondan sonra bitireceğiz. Sıra sonuna kadar geldim. Aynı şekilde on yedişer tane zincirlerimi çekip bir sonraki sık iğneye bataraktan geldik arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Modelimizi çeviriyoruz. Bakın alış şeklimiz kesinlikle ön taraftan değil. Arkadan bakın şöyle bir, arka taraftan iki, üç, dört, beş. beş tane aldım. Kapatıyorum. iki, üç, dört, beş. Hemen bir sonrakine bir, iki, üç, dört, beş tane yapıp beş tane hemen bir sonrakine bir, iki, üç, dört, beş taneyi batıyoruz. bir, iki, beş tane yaptık. Sık iğne olaraktan hemen kalanlarımızı da hızlı bir şekilde geçelim. dört, beş adet. Bakın hiç geçişlerimizi zincir çekmeden direkt yan yana yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi hemen sonuncuyu da yapalım ve bitirelim arkadaşlar. beş. Bakın çektim. Kapadım. bir, iki, beş. Şimdi üst kısmımızı tamamladık gördüğünüz gibi. Bundan sonrası tekrarlardan oluşacak. Dönüşümüzü gösterdim. Üstüne beşer tane her bir modele ve dönüşümüze de beşer tane toplayaraktan ilerledik. Dediğim gibi bunlar size kalmış bir şey. Beşli, üçlü, dörtlü çalışabilirsiniz arkadaşlar. E, modelimiz bu kadardı. Ben şimdi hemen şöyle arkada daha büyüğünü ördüm. Sizin daha net görmeniz için arkadaşlar. Şöyle daha duruşu nasıl olduğunu görmemiz için zaten birlikte yaptık bunu. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Ee, çok hoş duran bir model. Battaniye, yelek, hırka, bluz tarzında çalışabilirsiniz. İncelterekten arkadaşlar. Yelek olarak düşünüyorsanız ben beşli çalıştım. Siz üçlü çalışabilirsiniz. Üçlü de bir tık daha ince oluyor arkadaşlar. Üçlü olaraktan çalıştığınızda yelek, hırka, bluz, süveter olaraktan değerlendirebilirsiniz. Böyle kalın olaraktan çalıştığınızda battaniye, çanta, o tarz şeylerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Ee, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.